Bu ne lan?
Niye çık?
Ee, ne dedin?
Geriye geldin ya.
He.
Çıkarttın zannettim içinden.
<laughs> Arda, bunu sen bir yerde kullanırsın. Ye bakayım. Cemal.
Hı.
Şu an yerde.
Helal. Ya şu Lux Q'sunu bir atsa çıkıp kalkan alacağım da.
O sana bekletiyor ya.
Aynen bana bekletiyor işte.
Lan kara hasatı nasıl alamadım orada? Lan.
Gel lan.
Aha.
Gel lan.
Öldü o.
Helal.
Ah. Kaçıyordu var ya.
Ben bu malı keserim.
Cemal stunladım.
Lan.
Tamam.
<laughs> Oğlum bu kaçsaydı var ya yani.
<laughs> Of Cemal aradan dereden.
Şifa var.
Tamam. Mis.
Of oğlum yarı can yiyor bu ne la?
Oğlum bizim ormancı ölü mü lan?
Bizde öyle. Cemal şu an yerde yapayım mı adama? Bak bir deneysel bir şey yapacağım, tamam mı?
Neyi?
Deneysel.
Tamam.
Şuraya bir totem atsana. Okey.
Olsa.
Bak bekle, bir şey yapacağım deneysel.
Q falan atmayın mı?
Bakalım.
Oha. Bana bari deseydin E ataydım asist alırdım.
Sana bile haberin yokken öyle diyeyim.
Nasıl? Nasıl? Nasıl tek attın oğlum?
<laughs>
Yusuf Q geliyor bak izle. Ondan sonra ulti çakacağım.
Okey. Lan tutturamadık.
Lan. Tamam neyse.
Orada W tutturamadım neyse. Öldü bu arada.
Ne?
Bak E'yi at. Oo.
Şifa yok ki.
Puh.
Helal. Tamam.
Oğlum oradan nasıl tutturdun?
İmkansız.
Ya ben de ince işler oğlum.
Öyle mi diyorsun?
Eski Yuumi mainlerden kim kaldı?
Ha.
Çocuğu çar ya. Nasıl bir çar ya?
<laughs> Bir de onu da çalıyor ya.
Ignite attım almasın diye ya.
Totem var mı?
Bak bak. Gel. Hayırdır? Orası bizim.
Alsana şunu. Bak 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 adam pert. Hazır mısın?
Hadi.
Q'yu tuttur.
Oğlum nasıl oynayacağız bunu ya?
Şu an yerde Cemal. Şu an yerde. <laughs> O sırada kule alan biz. Ne yapıyor lan o?
Hayırdır la?
Ne yapıyor lan o? Öl. Lan ya.
Aa, aa. Ulti falan attım ala bak bana.
Base'den ya.
Ah.
Oynuyorum.
Top.
Bana attım etkinliği lan mal. Yanlışlıkla bana attı, içinden <laughs> çıktım ya.
Şu Rengar'ı bir yakalamamız lazım bir yerde.
Yusuf bak sen fitle dedim bile.
Ne diyorsun amına koyayım ya. Aha. Şuna dön. Oo! <laughs> Cemal gördün mü? Rengar geliyor bu arada.
Git. Lan o.
Yusuf bitkinliğim var bak, ultim de var, heal'ım da var, şifam da var. Her şeyim var, keseriz bence.
Okey. Arda ne diyor ya? Aha.
Helal.
O da bana kalmadı ya.
Yusuf gir
Hepsini
Geldim la, bir tane
oraya.
olunca bana koydu.
vur. Kaçayım da. Rengar'ın ultisi multisi vardır. Varmış.
Bitkinliği atıyorum direkt zıplarsa.
Direkt at. Hiç şey yapma. La ultin yok mu?
Yo Allah tamam.
La!
Benim yok ultim.
Sağ demediydim şeye Lulu'ya.
Lan.
Ay amına koyayım orada. Bir an.
Arda bu sana emanet. Geldim geldim geldim. Abo! Bana gel. Ejder gidiyor mu la? Aman alamet.
Alamette totem var da Arda çaldırma.
Çaldırdı.
Lan.
Ya nasıl çaldırmayayım ya?
Niye giriyorsun oğlum alamete?
Ga ben girdirdim de. Alır dedim ya ben gidince.
He.
Of aradan.
Oğlum diyor ya bana vuruyor.
Ah vuramadım.
Çarpım var senin.
<laughs>
<laughs> Bak Cemal. Puh!
Ne pardon.
Yapıştırdım onu. Helal.
Ya. Oğlum solaya gitmeniz lazım. Base atsanıza Arda.
Adam yardı yardı.
Lan base atsanıza. Bak Arda koşuyor ya oraya base atmayıp. <laughs> Bak oraya kadar gitti, orada base atıyor ya. Arda sal bunu. Sal bak sal. Sal. Gerizekalı. Allah Allah. Ben kendim almayı bilmiyorum mu?
Bak.
Cemal'e salacağım amına koyayım.
Bak bitsin. Salacak mı zaten mal.
Ya siktir git.
He.
Yes.
Amına koyduğuma bak. Ya salsana ya. Siktir git. XP bölüyorsun.
Ya oğlum sen kimsin? Q yok ki.
Ya bundan korkuyordum işte ya.
Hayır.
Bak ne yapıyorsun? Bak birini bile kesemez ki amına. Bak bak hareketlere bak Cemal.
Ona kule alıp girer çıkarlar bak gör.
Bak ne yapıyorsun ne yapıyorsun? Kuleyi aldılar. Gerçekten tilt etmeye mi çalışıyor ya? Oğlum sen mal mısın? Cemal yarıcan attım la adama.
Harbi la harbi la gördüm onu.
Aha.
Yusuf. Bitkinlik var.
Tamam öldü.
Cemal senden çok kilim var ağla.
Ne olur ne olmaz.
Arda ne dedin?
Şuna bir Q.
Senden çok kilim var ağla.
Şuna bir Q.
Lan.
Kaç.
Kesemez miyiz la?
Kanka keseriz de tek atarlar. Uzaktan duruyor. Arda. Çık çık. Ne yapıyor ya? Ha.
Kill
Stunladım. <laughs> Amına koyayım.
Lux'a atacaktım ultiyi. Senin yüzünden mal.
Onda.
Ne soru işareti atıyorsun lan?
Abo. Rengar.
Allah.
Abo.
Rengar. Rengar. Oh.
Yusuf ne tuttum lan seni.
<laughs> Harbiden.
<laughs>
Amına kodum siktir git. <laughs> O kim lan? Amına kodum. Oh! Ah.
Aa.
Oha.
<laughs> Oğlum dördüncü vuruş değildi o. Şunu al çık. Şeyi alma. Tamam Rengar doğdu. 4K para var. Koruyucu almadan. Cemal koruyucu mu alsam başka bir şey mi la?
Sen bilirsin. Direkt tek mi atayım diyorsun. Aslında koruyucuya gerek yok la. Ölmüyorsun zaten.
Rengar tek atıyor ya.
Atamadı.
Ama doğunca tekrar mı atar?
<laughs> He işte.
Ya koruyucu alayım ben ya her türlü.
Sen koruyucudan çıkınca ben düşüyorum değil mi?
Aynen.
O sıkıntı.
Baron gidiyor baron.
Baron.
Ne yapıyor ya bu? Niye yaşıyor bu amına koyayım?
Çok mazlum bir gacısınız. Bana sizin gibi mazlum bir gacı lazım. Ejder'de gel.
Ejder'de mi? Lan oyun dondu. Aha. Tamam. Rengar burada mı?
Şu çime bir girin la.
Lan. Rengar şurada şurada götten. Bak. Tamam güzel. Zıplasın lan Rengar buna. Ah! Tamam güzel.
<laughs> An!
Lan oyun bitiyor, oyun oyun.
Buraya var ne yapıyor ya bu amına koyayım? Zevk alıyor mu pezevenk?
Bitti.
Oyunu kanka.
Ya Arda malı yüzünden ya.